Biz el ele verince yükselir enerjimiz. Her zorluğu aşıp birlikte üstesinden geliriz. Sağlık dolu günlerimize kavuşmamız için durmaksızın çalışanlarla birlikte gece gündüz demeden görevimizin başındayız. Gelecek güzel günler için tüm hizmetlerimizle yanınızdayız. Bu günler de geçecek ve yaralarımızı birlikte saracağız. Görev başında özveriyle çalışan herkese ve enerji salılara sonsuz teşekkürler.